İmam-ı Azam Ebu Hanife'den Kitabül Haraç'ta geçen 73 Muhteşem Tavsiye. Hakkı söyleme konusunda sultan dahil hiç kimseden korkma. Tartışma anında korkak olma. Yoksa bildiklerini karıştırırsın, dilin tutulur kalır. Çok gülmekten sakın, çünkü o kalbi öldürür. Sakin ve ağırbaşlı ol, kaypak olma. Avamın, seviyesiz ve bilgisiz insanların arasında sorulmadan rastgele konuşma. Avam arasında ne gül ne de tebessüm et, yılışık olma. Gereksiz yere çarşıya, pazara çıkma. Olgunluğa erişmemiş yeni yetişmelerle çok konuşma, senli benli olma. Şu adinin bayağısı olan dünyayı hep hakir gör, geçici olduğunu aklından çıkarma. Allah katında olanın daha hayırlı ve daha kalıcı olduğunu unutma. Dine davetin dışında heva ve heves ehliyle düşüp kalkma. Oyun oynama, sövüp sayma, ölümü çokça hatırla. Evlilik hayatının tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek duruma gelmedikçe evlenme. Önce ilim talep et, sonra helal mal kazan, sonra da evlen. Gençliğinde hep ilimle uğraş. Çünkü gençlik, gönlün ve zihnin boş ve temiz olduğu andır. Gücün yettiği kadar halktan bahsetmek suretiyle onları aleyhine döndürme. Ya zikirle sus yahut da konuşurken malayani şeylere girme. Her fuzuli işten kendini dizginle. Yolda karşılaştığın her Müslümana selam ver. Hayır ehlini sev, şer ehlini de idare et. Fakir olsan bile kanaatkarlığını, gönül zenginliğini ortaya koy. Eşyalarını rastgele insanlara değil, güvendiğin kişilere teslim et. İşlerini de onlara gördür. Cimrilikten sakın. Açgözlü ve yalancı olma. Saçmalama ve her işinde mürüvvetini, insanlığını muhafaza et. Seninle istişare edenle sen de istişare et, ancak rastgele insanlarla değil, seni Allah'a yaklaştıracağını bildiğin kişilerle. Kazançsız ve azıksız 10 yılda kalsan, ilimden yüz çevirme. Çünkü ilimden yüz çevirdiğinde maişet derdi, geçim sıkıntısı sana musallat olur. Kendini kontrol et, başkalarını gözet ki, ilmin ile hem dünyan hem de ahiretinden yararlanılsın. İnsanların hatalarının ardına düşme, aksine onların güzelliklerini gör. Ancak dini konularda hatalarını gördüklerini diğer insanlara bildir ki ondan sakınsınlar ve ona uymasınlar. Bu konuda hiç kimseden çekinme ki hiç kimse dini bozmaya, bidatları hortlatmaya cesaret edemesin. Allah bu konuda senin ve dinin yardımcısıdır. Bilinmesine ihtiyacın olan şeylere karşı cahil kalma. Öğrenmek maksadıyla alimlere müracaat ederek bilinmesi gereken şeyleri öğren. Halis itikad ve niyetten başka kalbinden her şeyi çıkar. Bozuk niyetleri terk et. Zira bütün kötülükler bozuk niyetlerdendir. Allahü Teala kişinin doğru niyetine bile sevap verir. Gücün yettiğince helalden ye. Çünkü helal lokma salih amel yaptırır.
Ondan husul bulan nutfeden de salih evlat çıkar. Haram lokmadan ise bozuk amel ve asi evlat çıkar. İnsanlarda fitne ve fesat çoğalmıştır. Düşmandan ziyade samimi arkadaşlarından sakın. Dostum bana düşman olabilir diye hazırlıklı ol. Çünkü düşmanların sana günahı işletemezler, günahı irtikap yolunu gösteremezler. Ama samimi arkadaşın sana kolaylıkla günah işletebilir. Daha sonra bu günah düşmanlığınıza yol açar. Şayet dostun, düşmanın olursa seni halkın gözünden düşürür. Haramdan sakınmak ve emirleri yerine getirmekten ibaret olan takvayı sermaye yap. Sokaklarda ve mescitlerde yiyip içme. Yol kenarlarındaki çeşme ve sulardan su içme. Yol ortasında oturma, illa da oturacaksan hiç olmazsa mescidlerde otur. İpek ve ipek karışımı elbiseleri giyme, ahmaklığa yol açar. Her halükarda beyaz, açık renkli elbise giy. Her daim Allah'tan kork, emaneti eda et, seviyeli seviyesiz, tüm insanlara nasihat et. Hiç kimseyi küçük görme. Kendi vakarını tanıdığın gibi, başkalarının vakar ve haysiyetini de tanı. Dünyalıklarına ve bulunduğun haline güvenme. Çünkü Allah tüm bunlardan seni hesaba çekecektir. Zahiri duygularını haramdan sakındırdığın gibi, kalbini de harama sirayet edebilecek düşünce ve vesveselerden, bozuk niyetlerden temizle. Ezan okunduğunda hemen mescide koş. İnsanların sırlarını açığa vurma. Allah için hep göründüğün gibi ol. Tartışma kurallarına uymayanlar ve çıkar elde etmek için tartışanlarla tartışma. Her kim sana soru sorarsa sadece sorusuna cevap ver. Meseleyi fazla dağıtma. Talebelerine sanki onlar senin çocuklarınmış gibi eğil ki onların ilme arzuları artsın. Alimleri bulunan bir yere vardığında orada sadece sen varmış havasına bürünme. Halkı etrafına toplayıp çekip çevirmeye kalkışma. Onların hocalarına dil uzatma. Lüzumsuz ve yersiz tartışmalara girme. Delilsiz, kaynaksız konuşma. Onlardan biriymiş gibi ol. Yoksa sana haset ederler. Yalnız kaldığında olduğu gibi insanların yanında da Allah'ı zikret. Namazlardan sonra kendine ait bir virdin, yani Allah'ı zikir, şükür, Kur'an tilaveti ve dua olsun. Her ay oruç tutacağın belirli günlerin bulunsun. Bu konuda başkaları seni örnek alsın. Mecbur kalmadıkça alışveriş işleriyle uğraşma. Bu işlerini güvendiğin kişilere gördür. Kabirleri, ilmi ile amel eden zatları ve mübarek yerleri çokça ziyaret et.
Allahü Teala'nın sana vermiş olduğu mal, rızık ve makamla kanaat et, pek hırslı olma. İnsanoğlu mal, rızık ve makamından dolayı zulmeder. Sen ise bu nimetlerle zulmü ortadan kaldırmaya çalış. Kendini insanlardan ihtiyaçsız bırakmak ve çoluk çocuğunun nafakasını elde etmek için çalış. Doğru ve güzel alışveriş yap. Malının ayıbını gizlemek suretiyle milleti aldatma. Peygamber aleyhisselama çok salavat getir. Çünkü bu, onun şefaatinin peşin ücretidir. Tövbenin en büyüğü seyyidül istiğfar, istiğfar etmektir. Hesapsız olarak kalbi zikir yap. Çünkü kalbi zikir ruhun hayatıdır. Cehaleti terk et. Ölünceye kadar fıkıh ilmi öğren. Çünkü fıkıh ilmini bilene hadis-i şerifte müjde vardır. Allahü Teala kime hayır murad ederse onu dinde fakih kılar. Yani helal haram ilmini güzelce anlar ve ona göre amel eder. Bir toplum seni öne geçirmedikçe ne namazda ne de başka işlerde onların önüne geçme. Hocaların için dua ve istiğfarda bulun. Dinde veya dünyada kendisine muhtaç olduğun kimseden başkasıyla arkadaşlık yapma. Muhtaç olduğun kimseye karşı da basiret üzere davran. Nefsinden intikam al. Nefsin için kimseden intikam alma. Yani başkaları hakkında insafla davran. Kimsenin hakkına tecavüz etme ama kendi hakkından feragat et. Bu benim ahlakımdır. Zalim sultan ve amirlerin yanlarında bulunma. Belki onlar senin yanında hak, doğru ve helal olmayan bir iş yaparlar, sen de onları bunlardan men edemezsin. Sükûtunu gören insanlar, onların söz ve hareketlerinin hak, doğru olduğunu sanırlar. Çok gülme. Zira çok gülmek kalbini öldürür. Vakarlı bir şekilde yürü. Acele acele, salına salına yürüme. İşlerinde aceleci olma. Konuşurken yüksek konuşma, bağırıp çağırma. Daima kendin için sükûn ve sükûtu seç. Münazara adabını bilmeyen ve iddialarını delilleriyle ispat edemeyen kimselerle söze girişmekten kaçın. Biri arkandan çağırınca ona kulak verme. Çünkü arkalarından ancak hayvanlar çağrılır. Konuşurken bağırıp çağırma, lüzumsuz yere sesini yükseltme. Sakin ve ağırbaşlı ol. Her gün Kur'an'dan oku. Sevabını Peygamber aleyhisselama, anana, babana, üstadına ve diğer müminlere bağışla. Buna özen göster ve ihmal etme. Havf ve reca arasında amel et. Yani sıhhatteyken korku ile ümit arasında, vefat zamanında da şüphesiz Rabbim beni affeder diye Allahü Teala hakkında hüsnü zan et ve hüsnü zan yani ümit üzere ölmeye çalış. İnsan ne kadar Müslüman olursa o ölçüde malayaniyi terk eder. Elbisen temiz ve yeni olsun. Kendine iyi bir binek seç. Bol bol güzel kokular kullan. Kendine özel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar zaman ayır.
İnsanları hatalarından dolayı uyarırken fazla kınama. Zira bu durum onların pişmanlık duygularını yıpratıp hatalarından dönme ihtimalini azaltır. İnsanları bizzat kendin terbiye etmeye kalkışma ki onlar nezdindeki saygınlığına zarar gelmesin. Herhangi bir sebeple insanlarla aynı mecliste bulunmak veya aynı mescitte bir araya gelmek durumunda kalır da, kendi görüşlerine aykırı fikirlerle karşılaşırsan onlarla tartışmayı sen başlatma. Fakat görüşlerini sorarlarsa önce onların benimsediği görüşleri beyan eder, sonra da bu konuda başka görüşler de vardır diyerek bunları ispatlamaya çalışırsın. Eğer sana kulak verirlerse senin kadrini bilirler. Seninle aynı görüşü paylaşmayan kimselere böyle bir nebze bilgi ver ki onun üzerinde düşünsünler. Onları daima açık bilgilere dayanarak ikna etmeye çalış, sakın akıllarının ermeyeceği derin bilgilerle onları ikna etmeye çalışma. Eşinin yanında yabancı kadınlardan konuşma. Sen başka kadınlardan bahsedince, o da yabancı erkeklerden söz etmek hakkını kendinde bulur. Halktan veya emrin altında çalışanlardan biriyle münakaşa etme. Çünkü böyleleriyle münakaşa itibarını giderir. Komşundan gördüğün nahoş halleri ört. Çünkü sır sana emanettir. İnsanların gizli taraflarını açma. Önce ilim tahsil et. Sonra helalinden mal ve servet edin. Ondan sonra evlen. Çünkü tahsil zamanında hayatını da kazanmak istersen ikisini bir arada yürütemez, tahsilini noksan bırakırsın. İlim tahsilinden önce edineceğin servet ise seni dünya ile uğraşmaya, hizmetçiler tutmaya teşvik eder. Bu suretle vaktin boşa gider. Çoluk çocuğun olur, nüfusun artar, onların ihtiyacını temine çalışırken ilmi bırakırsın. Gençliğinin kuvvetli, gönlünün asude, rahat, kafanın zinde zamanında ilim tahsiliyle uğraş. Sonra mal ve mülk toplamaya çalış. Zira evlat ve iyalin, bakmakla yükümlü olanların çoğalması zihni karıştırır. Makam peşinde koşan, halk arasındaki meselelere dalan ve bu suretle kendilerine menfaat sağlamak isteyenlerin sözlerine ve aralarına karışma. Çünkü onlar bu hususta seni haklı bilseler dahi sözlerine de önem vermezler. Şarlatanlıklarıyla seni susturmak ve utandırmak isterler. Bütün işlerde insanlığını koru. Güzel huylu ol. İnsanları incitmekten kaçın. Her zaman her yerde temiz elbise giy. Dünyaya rağbet ve hırsı azaltarak nefsini temizle. Dünya sevgisini içinden at. Kalbin temiz olsun. Bu öğütlerime sarıl ki Allah'ın izniyle önünde sonunda ondan faydalanasın. Beni de duandan unutma. Ben ancak senin ve Müslümanların maslahatları, yararlanmaları için bu tavsiyeleri yaptım. Lütfen takip edip beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin.